Merhabalar herkese. Dünya Şampiyonluğu maçında 14. ve son oyun biraz önce sonuçlandı. Ben de bu oyunun özet görüntüleriyle sizlerle birlikteyim. Sesim biraz kısık, kusura bakmayın. Çünkü yaklaşık 7 saatlik bir oyun oldu ve ben de canlı yayından sonra bu videoyu çekiyorum. Beyaz taşlarda Ding Liren var. Siyah taşlarda Ian Nepomniachtchi var. Skor oyundan önce 6.5 6.5 kazanan dünya şampiyonu olacak. Bakalım oyunda neler yaşanmış. D4 ile başlıyoruz. At F6'dan sonra C4, E6, at C3 ve fil B4'te Nimzoid varyantı geliyor. E3 daha önce aralarında dünya şampiyonluğu maçında bu varyant oynanmıştı. Kısa rokta devam edince Nepo fil D2 ile beraber C3 atı savunuldu ve D5 hamlesinden sonra da A3 geliyor. Fil hakkında bir karar ver diyor Ding Nepo'ya. Nepo o fili E7 karesine dönerken Ding Liren şimdi at F3 gelişti ve C5 hamlesinden sonra merkezde çok fazla tansiyon var. D çarpı C5 almış Ding Liren. Fil çarpı C5'in ardındansa vezir C2 oynanıyor. Artık yavaş yavaş ustalar arasında oynanmış, sıklıkla oynanmış oyunlardan farklı bir yere gittik. Vezir C2'nin ardından D çarpı C4 ve fil çarpı C4 hamleleri de geliyor ve Nepo'nun geliştiği hamle at BD7 şimdi tahtada. Kale A D1 ile beraber vezire yer bulmuşken kaleyi D1'e, yani rakip vezirin olduğu hatta koymak tabii ki mantıklı ve burada aslında Nepo fil E7 dönerek o filiyle 3. hamlesini oynamış olacak bu süreçte ve açıkçası tempo olarak da geriye düşmüş olacak. Önce fil B4 oynadı. Sonra fil E7'ye döndü, daha doğrusu fil C5, ardından fil E7, 3. de değil 4.'üymüş. 1 milyon hamle yapmış olduk ve burada fil E7 oynuyor tekrar. Sebebi at E4 istemesi rakibinin. At E4 ile beraber şimdi F6 atıyla da değişebilirim. Gel istersen C5'i de isteyebilirim diyor. Nepo bunlardan çekinmiş durumda. At E4 vezir E4 ile beraber rakip şah kanadına bir hücum etsin de istemiyor. Fil E7 dönülünce at G5 oyunun kritik anlarından bir tanesindeyiz. At G5'e yerleşti. İlk gördüğüm zaman at E4'e mi dönecek demiştim ama aslında diğer atın E4'e gitmesini ve bu filin C3 karesinden buraya bakmasını istiyorum. Çünkü filim çok kötü bir halde ve bu hamleler yapılırsa D hattı da açılmış olacak ama bu at burada ne yapıyor diyor Nepo ve H6 ile beraber diyor ki ver bu atı. Fakat Ding Liren'in de hamlesi burada, hazırladığı hücum burada H4 ile beraber gerçekleşiyor. Dünya şampiyonluğu maçı son oyununda Ding Liren henüz 13. hamlede at feda ediyor. Daha önce de benzer bir pozisyonda fil feda etmişti Ding Liren. Tabii ki bu at alınmamış. Çünkü alınsaydı H çarpı G5 ile beraber gördüğünüz gibi F6 atı isteniyor. Aynı zamanda H7'den matlar var. Bu yüzden bu atı ortadan kaldıramıyoruz. Siyahlar bir daha şahı savunacak doğru yapıları bir türlü kendisinde bulamıyor. Bu yüzden vezir C7 hamlesi oynanıyor. Basın toplantısından çok ufak bir kısım izleyebildim. O kısımda da Ding Liren'in şu sözünü duydum. Ya at G5'i gördüğümde, at G5 ve H4 hamlelerini oynadığımda çok ümitlenmiştim. Daha doğrusu işte bir hücum edeceğimi düşünüyordum. Fakat vezir C7'yi gördüğümde artık Savunma yapmam gerektiğinin farkına vardım. Savunmaya yönelik bir hamle yapmam gerektiğinin farkına vardım diyor. Buradaki sıkıntı vezir C7'nin vezir C4'ü istemesi. Ardından mesela fili kaçtık. Fili kaçınca da bir vezir C6 ile beraber G2 bakışları var. Her zaman tahtanın buralarda karışık olduğunu söylemem lazım. Son oyunda genelde sıkıcı beraberlikler olur ama burası öyle değil. File E2'ye döndü Ding Liren. Kale D8'in ardından hamle kale C1. Vezir şimdi sağlamlaştırıldı. Artık istekler at D5 olabilir. Dikkat etmek lazım. Veziri istiyoruz ve tabii ki vezirler kırışıldığı zaman at çarpı E7 gibi şah çekerek gelişleri var beyazların. Buna önlem olarak Nepo diyor ki ben at F8 oynuyorum. Şimdi ne at D5'lere izin verecek. Kale de artık oraya bakıyor. Ne de H7'den mat fikirlerine izin verecek artık. Vezir H7'ye ne zaman bakarsa baksın büyük bir problem değil. Bu ne demek? Artık H çarpı G5 istiyorum demek. H G5'ten sonra çünkü atı kaçabileceğim. Bu at tutuyor H7 karesini. Tabii ki Ding Liren atı vermek istemiyor artık. At G4 dönünce at çarpı E4, at çarpı E4 ve açıkçası burada at E4 hamlesi oynandı ama belki vezir E4 oynanabilirdi diye düşünmüyor değilim. Vezir E4 ile beraber tansiyonlar ve taşlar biraz daha fazla tahtada kalacaktı. Ama dediğim gibi hamle at E4 ile geldi. Şimdi vezirler değişiliyor. Vezir C2, kale C2 ve fil D7. Tahtada iki tane büyük problemi vardı oyuncuların. Bir tanesi C8'deki fil. Belki uzun zaman önce fil B7 ve B6 ve fil B7'den gelişebilirdi. Diğer tarafta da sürekli at E4 oynamak istiyordum ki fil C3 oynayayım. Hem hücuma katılayım hem de ya bu filin burada ölü gibi durmasın. D2'de hiçbir şey yapmıyormuş gibi durmasındı. Ve belki de Ding Liren bu problemi çözdüğüne sevindiği için henüz 19. hamlede fil B4 oynuyor burada. Nepo da anlam veremeyen bakışlar atıyor ve fil çarpı B4'ü alıyor. Filler değişildi. A B4'ten sonra vezir kanadındaki piyon yapısı bozulmuş oldu burada beyazların. Şimdiki hamle fil C6 ile beraber E4'teki atı istemek. O at istenince enteresan bir Ding Liren tercihi at C5 hamlesi geliyor. At C5 onun kritik anlarından bir tanesi çünkü G2'deki piyonu feda ediyor burada Ding Liren ve kale G1'in ardından beyazlar aslında sıkıntılı bir pozisyonda. Ding Liren'in tabii ki bir planı var. O planı zaten uyguluyor. Çünkü Nepo da bu planı kaçırıyor. Şimdi hamle fil C6. Fil C6'nın ardından B5 oynandığı zaman fil D5 kaçacak. B7'yi savunmamız lazım. Ve şimdi de E4 oynanıyor. Artık B7'yi savunacak bir yerin kalmıyor. Ama tahtada B6 gibi bir hamle var. At ve filin değişiminde burada siyahlar daha iyi varyantlarda kalıyor. Fakat belki de bu fikirler hesaplanıyor, beğenilmiyor veya kaçırılıyor oyuncular tarafından ya da Nepo tarafından diyeyim. Nepo önce fil D5 oynuyor. Fark şu, artık E4 hamlesi var ve fil C6 dönüldüğü zaman da B5'ten sonra artık B7'yi savunacak bir yere kaçamıyoruz. Biraz önceki B6'lar da yok. Artık Biraz önce D5'ten değişilen taşla C6'dan değişilen taş arasındaki fark şu. B çarpı C6, B çarpı C5'ten sonra fil A6 var. Burada piyon vezire doğru yürüyecekti. Böyle bir durum var. B5'ten sonra bu yüzden artık filimizi kaçmamız lazım. Fil E8'e dönünce de at çarpı B7 hamlesi geliyor. Ver D8'deki kaleyi. Vermiş olduğum piyonu da geri aldım ve kale D4 geldi Nepo'dan. Kale D4'ten sonra E4'e, dolaylı yoldan H4'e bakış var. Kale B8'lere de dikkat etmek lazım. Dolaylı yoldan B5'in de düşme durumları var. Çünkü sadece fille kontrol ediliyor. Kale G1'de şu an yarı açık bir hatta ama çok iş yaptığını söyleyemeyeceğim. Ne zaman iş yapacak göreceğiz. Kale C4 oynuyor burada Ding Liren ve diyor ki gel kaleleri değişelim. Nepo kaleleri değişmemiş. Niye kale çarpı C4 fil çarpı C4 oynayarak rakibi rahatlatsın ki? Kale D7 oynuyor. Ver atı diyor. At C5 karesine dönünce de kale C7 hamlesi geliyor. Şimdi bir istekte tabii kale istenmişti. Kale C7'ye kaçtık. Fil B5 hamlesi. Fil B5 hamlesini korumak için kale C3'e döndü Ding Liren ama kale C3'ten sonra da bu kez kale A C8 geliyor. Açmazlar var. Atı kaldırmam mümkün değil. At A4 oynadığım zaman da A6 hamlesi var. Dikkat etmem lazım. Bu yüzden C3'ten bir piyon kaybedebilirim. Ama Ding Liren buraya bir çözüm bulduğunu düşünüp B4 oynuyor. Aslında çok daha iyi bir tercihi var. Piyonu vererek daha aktif bir konumda kalabiliyordu Ding Liren. O hamlede at B7 idi. Şimdi at B7'den sonra işte kale C3, B C3, kale C3 ve şimdiki hamle at D6 ver fili diyeceğiz. Ardından E5 ile beraber burada çok kuvvetli bir at elde edip aynı zamanda E5 ile birlikte beyaz filimi de biraz daha rahatlatmış olacağım. Kale C1 bir hamle kaçırmış olabilirim. Arada bir şah D2 oynayacağım. Kale C1'ler olmasın diye. Doğrudur. Böyle kaçacağız ve ardından at D6 ve E5 hamlesini oynayacaktım. Kale C1 fil D1'leri istemediğimiz için yaptık bunu. Kale A C8'den sonra Ding Liren bu at B7 varyantına gitmiyor. Daha rahat ve açıkçası rakibin üstüne daha fazla baskı yaratan bir varyant ama B4 oynuyor burada Ding Liren. Sıkıntı şu. Rakip açmaza baskı yapmaya devam edecek. F8'deki at D7'den canlandı ve şimdi kale C G3. C5'i sattık gitti. G7'ye doğru bakıyoruz ve bilgisayar burada çok fazla üstünlükler vermeye başlıyor bir anda siyaha ve siyah taşlar da son oyunda Nepo şampiyonluğa yaklaştı diyor ve o hamlede G6 hamlesi aslında. G6'dan sonra belki atı kaçabilirsiniz ama orada da açıkçası işlerin karışık olduğunu söylemem lazım. C1'lere dikkat etmek lazım. At D3 oynadığınızda kale C4 gibi seçenekler var. At F6 ile beraber E4 piyonuna basılacak. Orada beyazların şah güvenliği adına bazı sıkıntılar ortaya çıkıyor ama burada Nepo at çarpı C5 alıyor. G7 benden değil diyor. B çarpı C5'ten sonra kale çarpı C5 ve şimdi kale G7'ye de şah F8 oynandı. Tabi Yani şah başka yere kaçamıyordu bu arada. Onu da gösterelim hemen. İki kalenin inmesiyle beraber mat olurdu. Şah F8'in ardından fil D3. Artık şaha bir yuva açmam lazım. E3'e doğru gitmesi lazım. Kale C1'lere de dikkat etmem lazım tabii ki. Kale D8 ile beraber Nepo. D3'teki file baskı yapınca şah E2 geliniyor ve şimdiki hamle kale C3. D3'teki file tekrar bir istek var. Öncelikle şah çekmiş burada Ding Liren. Şah E7'ye kaçınca işte kale 1 G3 ile beraber dönüyoruz. Hep beraber şunu düşünebilirsiniz. Çok güzel taktikler var. B5'i alacağım. A piyonunu güle oynaya vezire çıkıyorum. Bunu nasıl yapabiliriz? Mesela kale D D3 ile. Kale D D3 aldığım zaman ne olacak? Kale çarpı D3 ve fil B5. Hop, açmazda kaldın. Onu geride aldım ve oluyor ama tabii ki olay böyle değil. Kale D D3'e bir tane kale çarpı E8 var. Şah E8'den sonra da bir oyun sonuna gideceğiz. Kale D3, kale D3, şah D3'ten sonra tamamen eşite yakın bir oyun sonuna, hatta beyaz şahın daha aktif olduğu bir oyun sonuna gidebilirdik. İşte burada Nepo çok büyük üstünlüklerde aslında. Hamlede kale B3, kale B3 ile beraber bir ara diyor sen B5'e bak. Onu almaya çalışalım. Ardından A piyonunu sürmeye çalışalım. Ama Nepo belki de psikolojik olarak da başka bir yerde. Burada bilgisayarı biraz beklettiğinizde -2'ye kadar geliyor. Yani neredeyse dünya şampiyonluğuna kadar geliyor Nepo lehine ama sıkıntı şu, kale A8 ile beraber H6 istenebilir. Nepo da birazcık onu kafaya takıyor. E5 oynuyor burada. E5 hamlesinin ardından kale A8 ve tabii ki fikir kale D6. Bu piyonu burada savunmak istiyoruz. Rakip de H piyonu, yani aynı fikir aslında. Rakip de H6'yı alıp H piyonu sürmeye çalışacak. Biz de B5'i alıp bu piyonu sürmeye çalışacağız. Benzer bir fikir geliyor. Zaten dikkat ederseniz burada Ding Liren'in süresi 10 dakika ve Ding Liren bayağı bir süre harcayıp planı kafada kuruyor. Hamle B6. Bu hamle nereden çıktı? Adam onu almaya çalışıyordu zaten. Biz bedavaya verdik piyonu. Aynen öyle ama bu da taktik bir plana ve savunulabilir bir oyun sonuna gidiyor Ding Liren tarafından. Kale çarpı B6 alındığı zaman kale çarpı A8 piyonun üstünden piyondan sonra kale çarpı E8'de bir de kalite feda ediyoruz. Şah E8'e ise hamlemiz fil B5. Şimdi bir de fil feda ediyoruz ama tabii ki karşında C3'teki kaleyi alacağız. Kale çarpı B5, kale çarpı C3, bir oyun sonuna gittik. Kale 4 piyona, kale 3 piyon. Sıklıkla oynanan bir oyun sonu diyebilirim. 3'e 0, 3'e 1 kale oyun sonu ve açıkçası böyle oynanmış çok mücadele var. Belki piyonların yapısı farklı olabilir. FGH, FGH şeklinde. Şah D7 oynanıyor. Kalenin C6'ya gidişini ve H piyonuna bakışına engel olmak için. Şimdi kale F3'e şah E7 ve tekrar kale C3'e. Artık kale C6'ya inebilir. Çünkü F6 tercihimle beraber H6'ya bakamıyor diyor Nepo ve A5 hamlesini oynuyor. Kale C7'nin ardından oyuncular 40. hamleyi de geçti artık ve birer saat süre eklemesini aldılar. Şah F6, tekrar şah, şah G7, kale A6 ile beraber arkadan tuttu piyonu ve kale B2, şah, şah B3, kale A2 ile beraber Klasiko uzaktaki geçerle beraber 3'e 0, 3'e 1 kale oyun sonu konumu oluştu. Bu piyon vezire çıkabilecek mi? Çıkarsa Nepo'yu şampiyon yapar. Kale A2'nin ardından şah G3. Ding Liren burada çok fazla süre harcadı. H5'ten sonra ise Kale A8 geliyor. Artık kale oradan ayrılmayacak. A piyonunun sürülmesine izin verse de o piyon en fazla A2'ye kadar sürülebilir diyor. Belki de Ding Liren. Kale A1 hamlesinden sonra şah G2 ve A4. Kale A5 E5'e basılınca F6 hamlesiyle beraber tutuluyor. Şimdi şah F3, A3 ve kale A6'dan sonra da hamle şah F7 ile beraber gerçekleşiyor. Şah F7'den sonra artık yani bir şeyleri değiştirmesi lazım. Yoksa şah E3 oynuyor. Ding Liren şahını bu karelerde tutarak bir şekilde oyunu berabere yapmaya çalışacak. Hatta A piyonuyla isterse H piyonu da değişme varyantlarını oynayabilir. Şah E8 oynuyor burada Nepo. Rakibine bir tuzak atıyor. O tuzak şu. A F6 piyonu gitti. F6 piyonu gitti ama şahın E3'te olmasına dikkat etmemiz lazım. Yani bu konumda özellikle şahımızın arkasında bir piyon yoksa dikkat etmemiz lazım. Bir röntgen temalarına, bir de bu arkadan şah çekişlere dikkat etmemiz lazım. Şimdi A2 hamlesi var. Sen kale A6 oynasan dahi kale E1 ile beraber şah çekilecek. Şah kaçtıktan sonra da yani nereye kaçtığının bir önemi yok. Artık A1'den vezire çıkabiliyordu siyahlar. Bu yüzden orada bir F6'yı uyudum tuzağa atılıyor diyelim. Şah E2 hamlesinden sonra şimdi şah E7 ve şah F3'e gelinince de hamle kale A2 oluyor. Aynı hamleler oynanıyormuş gibi. Ding Liren aynı kareler etrafında dönüyor. E2 karesini elinden aldık ama şimdi F3 E3 oynuyor. Kale A1, E2 ve şah F7 hamlesinden sonra şah F3. Bir şeyler değiştirmesi lazım Nepo'nun. Zorlaması lazım yapıyı. Süresini harcadı. Kale A2, şah E3 ve şah E7'nin ardından şah F3 tekrar gelince artık Nepo diyor ki bir şeyleri değiştirmem lazım. Olmuyor böyle. F6 piyonunu bırakıyoruz. Kale çarpı F6 alındı ve kale B2. Kale ya bu piyon niye bırakıldı? İşte hamlede oradan gelecek zaten. Kale B2 ile beraber şimdi piyonun önü açıldı. Kale A6 ile tutulunca da kale D3 oynanıyor. Kalenin daha aktif olması açısından, yandan tutması daha aktif olması açısından burada F6'daki piyon bırakılmış oldu. Kale B3'ün ardından şah G2 gitti ve şimdi şah C7. Bu şah piyona doğru yardım etmek istiyor. Koşmak istiyor ve burada beyazların sadece bir tane berabere yapma yolu var. Ding Liren hiç tereddütsüz hamleyi oynadı. Bakalım siz bulabilecek misiniz? Beyazlarla bir hamle düşünün. Beraber yapmaya çalışıyoruz. Nedir? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Burada Ding Liren'in hamlesi F4. F4'ün ardından E çarpı F4 alınınca E5 sürülüyor. Fikir artık bu geçeri yaratmak ve E piyonunu A piyonu gibi kuvvetli bir geçer haline getirmek. Şah B7 oynandı ama kale A4 kaçılıyor. Şah C6'dan sonra kale A6 şah ve şah B5'e kale A7 oynanıyor. Dikkat edilmesi lazım. Bu piyonu da yürüyebiliriz. Bu yüzden şah B6'ya geri dönüldü ve kale A8'in ardından da şah C5, Şimdi B hattında durması da tehlikeli çünkü kale B8'den şahlar çekilebilir. Arkada kale röntgenlenebilirdi. Tekrar kale A6'ya şah B5, kale A7'ye şah B6, kale A8'e ise şah C6 oynanınca tekrar şah çekiyor Ding Liren. Burada rahatlamış gözüküyor. Şah D7 artık Nepo yine bir şeyleri değiştirmesi gerektiğinin farkında ama şah F2. Ding Liren diyor ki ben böyle durdum, ne yapacaksın? Kale, özür dilerim, şah E7 geldikten sonra da şah G2 oynandı. Kale E3. E piyonunu almaya çalışabilirim. Düşürdük. Çok iyi. Müthiş. Ama Ding Liren tepkisiz. Şah F2 oynuyor. Çünkü sen onu alırsan ben de gidip A piyonunu alacağım. Ve H piyonu olmasa dahi, yani bu piyon tahtada olmasa dahi bu iki piyonun H ve F piyonlarının kale oyun sonunda berabere olduğu konum var ve teorik bir berabere diyebiliriz bu oyuncular arasında. Şimdi kale G3 yine bir tuzağımsı bir şey diyebiliriz belki. Çünkü şah E2 oynarsan, şimdi G2'yi elimizden aldı. G2 F2 oynuyorduk. Şah E2 oynarsan belki A2 sürebilirim. Çünkü kale çarpı A2 alamıyorsun. Kale G2'nin ardından bir röntgenle beraber kaleyi kaybediyoruz. Böyle durumlar var ama buna da tekrar mesela şah F2 oynadığında durum çözülüyormuş aslında. Bu konumda berabereymiş. Şah F1 oynamayı tercih ediyor burada Ding Liren. Kale G2'ye izin vermiyor. Şimdi kale C3'ün ardından şah F2, kale E3'ün ardından şah G2 ve şah D7'den sonra şah F2, şah C7. Nepo yine bir şeyleri değiştirmesi gerektiğinin farkında. Şah'la beraber tekrar gidiyor ama kale ile piyon uzak birbirinden. Şah oraya gidince E6 sürüşü geliyor artık. Diyor ki bak E piyonunu bırakabilecek misin? E piyonu giderse sen kaleyle almak zorunda kalırsan ben gideceğim bunu alacağım ve oyun yine berabere olacak diyor. Şah D8 dönüldüğü zaman kale A7 yine çizdik şahı ve E6 alınamıyor, karşılığında A3 alınabiliyor dediğim anda şah E8 hamlesine şah G2 Nepo, özür dilerim Ding sürekli şah G2 şah F2 oynayınca Nepo artık karar veriyor konumu ilerletmeye. Kale çarpı E6 alıyor. Kale çarpı A3 hamlesinin ardından kale G6 şah. Şah F2'ye kaçılınca kale G4. HF piyon yapısına doğru gidiyoruz. Teorik beraberlik dedim ama ne olursa olsun iki piyon. Fakat kale A5 hamlesine kale çarpı H4 alınınca şah F3 yanaşıyor burada. Tabi belki son bir denemede olabilir burada. Kale çarpı H4'ten sonra şah F3 ve şah E7'den sonra da kale F5 hamlesi geliyor. Direkt şah F3 oynayamıyorduk. Dikkat etmesi lazımdı. Orada bir kale G3 ile beraber yine röntgenler vardı. Onu göstermeyi unuttum ama şimdi kale F5'ten sonra F4'teki piyon düştü artık. Yapabilecek bir şey yok. Şah E6 oynuyor Nepo. Kale F4, kale F4'ten sonra ise oyuncular dünya şampiyonluğu maçının son oyununda 14. oyununda berabere kalıyorlar. 6,5 saatlik dev bir mücadele oldu. Sonunda beraberlikte. Yani Nepo'ya doğru yaklaştı. Ding Liren birazcık baskı yaptı ama yine de sonuç berabere oldu. Ve 7-7 oldu skor. Yarın saat 12'de Uzatma oyunlarına, eşitlik bozma oyunlarına gideceğiz. Bu kez süre kısalacak. 4 tane 25 dakika artı 10 saniyelik maç. Eğer yine eşitlik bozulmazsa 5 artı 3 oyunlara gideceğiz. 2 tane oynayacaklar. Bozulmazsa 2 tane daha. Yine eşitlik bozulmadı. 3 artı 2 tempoda biri yenene kadar oynayacaklar ve yarın dünya şampiyonu kesin olarak belli olacak. 90 hamleyi de umuyorum olabildiğince kısa bir şekilde ve özet şekilde sizlere anlatmayı başarmışımdır. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Yarın 12'de canlı yayında kesinlikle buluşalım. Hoşça kalın.